Ya bula Durali tabii ya. Ne dediler? İyilik yap, denize at. Balık bilmezse halık bilir. Gerçi bu ayıp olanlar kıymet kadir bilmezler ama. Olsun. Ben iyi komutanım ya. Edeyim onlara bir güzellik. Edeyim edeyim. Ulan Saffet oğlu Saffet. Ne dur ula daldaki durum?
Dal. Dal mı komutanım?
Dal tabii, dallama. Ula oğlum Saffet. Aşçılığın çok iyi de espri kabiliyetin çok zayıf evladım ya.
Emredersin komutanım.
Ne ula? Ağlama molası mı verdin? Devam. Ee, akşama ne ediyorsunuz?
Şehriye çorba, piyaz, köfte, bir de revani var komutanım.
Revani mi? O ne de ula? O tasın içinde yapıyorsun böyle lımbır lımbır sallanıyor mu?
<laughs> Yok komutanım, o jöle. Revani şerbetli olan, hani hamur işi var ya.
Ha, içi sarı, şambaba tatlısı gibi olan.
Evet komutanım o.
İyi iyi. Saffet ne diyeceğim oğlum sana?
Emret komutanım.
Sen köfteleri pişirdin mi?
Hayır komutanım, daha pişirmedim. Şimdi harcını hazırlıyoruz.
İyi. O köfteleri mangallık yap. Yanına böyle ıvır zıvır salata malata bir şeyler de et. Sahra çadırının önüne akşama bir ateş yakarız. Böyle birlikte bir mangal edelim he.
Emredersin komutanım da hani malzeme yetmez diye şey diyorum ben.
Malzeme niye yetmesin ula? Bas ekmeği içine ayı boğanlar ne anlasınlar? Sucuk mucuk kokutalım ha bu dağları biraz.
Emredersin komutanım.
Ula harbiden iyi komutanım ben ha. Ne yapayım? Seviyorum bu eşyol eşekleri.